Merhaba Soner.
Merhaba Gökhan.
Nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Ben deyim. Bugün ne inceliyoruz?
Bugün XF 14mm f2.8 R objektif inceliyoruz.
Nedir bu objektifin en büyük özelliği?
En büyük özelliği çok keskin olması, çok geniş açılı bir objektif olması ve böyle kompakt, küçük, ufak tefek olması.
Peki kutu içeriğinde neler var?
Ona beraber bakalım. Yine kutuyu açtığımızda içinden bir taşıma kılıfı çıkıyor. Garanti belgesi çıkıyor. Hayda filtreler için bir rehber çıkıyor. Fujifilm'in bütün dünyadaki teknik servislerin olduğu bir rehber çıkıyor. Kullanım kılavuzu çıkıyor. Daha sonra kutumuzu açıyoruz. Objektifimiz ve parasoleyimiz çıkıyor.
Biraz dış yapısından bahseder misin?
Bir kere kompakt bir objektif. Yani ufak tefek böyle makinemizde bizi sokak çekimlerinde, dış çekimlerde ya da manzara çekimleri için dağda bayırda gezmek istediğimizde bizi çok yormayacak bir objektif. Bu anlamda hani kompakt olması, küçük olması gayet iyi. Zaten bir XF bir objektif olduğu için metal bayonete ve metal bir yapıya sahip. Yani aslında kompakt olmasına rağmen böyle elinize aldığınızda sağlam, kaliteli bir objektif olduğu hissini size zaten uyandırıyor. Bir diyafram halkası var. Yine 2.8'den 22'ye kadar, en sonunda da turuncu A işareti, yani Fujifilm objektiflerinden genelde alışkın olduğumuz auto moduna getiren bir A işareti var. Önünde bir adet netleme halkası var. Bu Fujifilm'in, Fujinon'un belli başlı objektiflerinde olan bir özellik. Normalde netleme halkası dönmüyor. Netleme halkasını geriye doğru çektiğinizde artık objektifinizden manuel olarak elle netleme yapabiliyorsunuz. Bu sokak fotoğrafları çekerken aslında bizim çok tercih ettiğimiz bir şey. Çünkü bazen sokak fotoğrafları çekerken vizörden bakmadan, yani çektiğimiz kişi konudan uzaklaşmasın diye çektiğimizi çok belli etmemeye çalışıyoruz. Çaktırmadan fotoğraflar çekiyoruz. Üzerindeki mesafe ayarlarının ne anlama geldiğini ya da nasıl kullanıldığını öğrendikten sonra buradan manuel olarak istediğimiz net alan derinliğini ayarlayıp ne kadar mesafede çekmek istediğimiz konu o alan arasına alıp aralığımızı da buradan ayarlayıp hiç vizörden bakmadan çekmek istediğimiz konuyu net alan derinliğine alıp da çok rahat bir şekilde sokak fotoğrafları çekebiliyoruz. Bu anlamda bu güzel bir özellik aslında. Sokak fotoğrafı çekenler için aslında ya biçilmiş kaftan böyle bir özellik. Benim de yer yer bazı workshoplarda vesairelerde hani sokak aralarında fotoğraf çekerken kullandığımız bir özellik. Kapağını açtığımızda 52 mm filtre çapına sahip olduğunu görüyoruz zaten. Bu da yine biz objektif alırken yani bir UV filtre ya da bu zaten çok geniş açılı bir objektif. Uzun pozlamalar, gece çekimleri ya da manzara fotoğrafları çekmek istediğimizde de yine aslında çok rahat bulabileceğimiz bir filtre çapı. Bu anlamda da bize hani çok bir sıkıntı yaşatacak bir filtre çapı değil. Bazı filtre çapları vardır böyle arasanız da bulunmaz. Bu en azından çok hani alışkın olduğumuz bir filtre çapı. Bu anlamda da yine bize çok fazla zor duruma düşürecek bir şey değil.
Biraz optik yapısından bahsedebilir misin?
Tabii Objektif 7 kümede 10 öğe mercekten oluşmakta. Bunların iki tanesi asferik mercekler.
Asferik nedir?
Asferik mercekler normal merceklere göre daha ince ve daha küçük merceklerdir. Merceğin daha küçük olması da hem içinden ışığın, yani görüntünün geçtiğinde daha keskin, daha net, daha aydınlık fotoğraflar çekmemizi sağlıyor. Tabii renk konusunda da daha az sapma yapmasını sağlıyor. Bir ikincisi de tabii mercekler küçüldükçe objektifimizin boyutu da küçülüyor. Bu anlamda da yine bizim objektiflerimiz için hem keskinlik hem kompaktlık anlamında çok fazla faydası oluyor. O yüzden iki adet de asferik mercek bulundurmakta. Bulunuk.
Biraz diyafram yapısından bahseder misin?
2.8 en açık diyaframımız, 22 en kısık diyaframımız. Toplamda 19 basamaklı bir diyafram aralığı sunuyor bize. Bu da bizim istediğimiz net alan derinliğine sahip fotoğraflar çekmemize olanak sağlıyor. Daha sığ net alan derinliğinde ya da daha geniş net alan derinliğine sahip fotoğrafları çok rahat bir şekilde bu objektifle çekebiliyoruz. İçerisinde 7 adet diyafram bıçağı bulunuyor. Bu da bize yuvarlığa yakın bir diyafram açıklığı sunuyor. Bu da bizim yine portre fotoğraflarında ya da manzara fotoğraflarındaki istediğimiz bokeh etkisini aslında biraz yaratmaya olanak sağlıyor.
Peki bunun 35 mm formatta karşılığı nedir?
35 mm formata karşılığı Fujifilm makineler 1.5 çarpanlı makineler 21 mm'ye denk geliyor. 21 mm'de yine bizim için hani çok geniş açılı bir objektif diyebiliriz.
Şimdi benim elimde bir tane gimbal var. Senin anlayacağın gimbal.
<laughs> Süper.
Zhiyun Weebill S. Bununla kullanırken sorun yaşar mıyım?
235 gram gibi bir ağırlığı var. Senin kullandığın gimbalde yani hem açı olarak da zaten senin birçok işte işini görecek bir objektif. Ağırlık anlamında da senin hem ağırlık dengeni çok fazla bozmayacaktır. Hem de gimbalde çok fazla hani taşırken sıkıntı yaşamayacaksındır. Yani makinenin ağırlığını çok fazla arttırmayacaktır. O yüzden gimbalde ya da senin anlayacağın gimbal'da <laughs> çok rahat bir şekilde de kullanabilirsin.
Peki bunun minimum netleme mesafesi nedir?
Normalde 30 santimetreden sonsuza netlik alabilirsin ama makro mesafesi 18 santimetreden sonsuza netlik alabilirsin.
İstersen şimdi farklı makineler üstünde nasıl görünüyor ona bir bakalım.
Haydi bakalım.
Son olarak parasolünden de bahsedelim istersen.
Bunun en güzel özelliklerinden bir tanesi parasoleyi 18-55'in parasoleyi ile birebir aynı. Yani aynı parasoleyi kullanıyorlar. Bu yüzden de hem ulaşılabilirliği, bulunurluğu çok daha kolay hem de yine alışkın olduğumuz hani yapraklı bir parasoleyi var. Bu da hem fotoğrafımızda bu harelerin oluşmasını engellediği gibi bir de objektiflerimizi tabii ki havalı gösteriyor. Böyle bak profesyonel objektif oldu. Mis gibi oldu ya.
Peki bu inceleme için de sana çok teşekkür ederiz.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.